Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Roblox çekeceğiz. Roblox Rainbow Friends. Hemen başlayalım. Gel beni takip et. Sonra ağlıyor mu ağlıyor. Ben bununla uğraşamam. Gel.
Sen arkamdan geliyorsun.
Dur. Ya diğer tarafta o, gel.
Ha.
Peki, bu oraya gidiyor sen. Sen nereye gidiyorsun? Şu bloklardan toplayacağım da.
Sonra nereye götüreceğim?
Sonra ortaya götüreceğim.
Birisi Vili Vili diyor.
Bili bili.
Hayır, Vili Vili.
Bili bili. <laughs> Nereden duyuyorsun oğlum bili bili? Bu arada orada küçük çıkıntılar görürsen bunun içine saklanabiliyorsun eğilerek. Haberin olsun. Sonra ağlarsın ağlarsın.
Aa, geliyor.
Bir şey yok ya.
Ha, o değil.
Tiyatroya geldik.
Diğeri ben saklanıyorum diye o da saklandı.
Dur. Burada olabilir. Aç burada. Ses kasıyorum. Tam bir şey yokmuş. En başındayım. Ha bak 10 tane para geldi. Ya benim niye kapanıyoruz oğlum? Dur.
<laughs> İmana geldi.
<laughs> Terbiyesizlik. Kaçış yok vay canına. Oğlum gülme her şey.
<laughs> Burası müze mi?
Bu arada bak bunda bir şey yok ama burada canavar görürsen bunun şeyinden karşısından geçme. Bir tane mavi canavar oluyor orada. Geçersen direkt tek yiyor. Burada canavar var. Kapansın. Kapat kapıyı. Tamam. En başındayım. Bak
Bugün annemle onu dinledim. Geliyor.
yok ağlama gel.
Herkes kapanmış bizim. Lan, lan beni bırakma. Baba. <laughs> Ya nereye bakıp bakıp gidiyorsun?
<laughs> Canavar burada. Morlu ha, tamam bitirmişler.
Ha, oh.
Ya biraz kay vuracağım.
Oh. Benim mavisinden çok... Mavi biz uğramadık.
Ne? Şimdi bir tane daha geliyor. Ama bu şey görmüyor. Kollarını hissederse. Sadece duyuyor. O yüzden mal sese çıkarmamaya çalış.
Beni duyuyor mu şu anda burada?
He duyuyor. Hoş geliyor kafana şapla vuruyor.
Biraz dinlen. Ben için buna ihtiyaç.
Oy oy ömrümden ömür gidiyor ya. Kimler elenmiş onu gösteriyor.
O eğlenmiş.
Lan yine oğlum Squid Game şeysi. En başındayım. Keko oturuşuyla.
Şimdi o canavar bizi şey yapamıyor.
<laughs>
<laughs> O canavar bizi göremiyor mu?
Yok. Sadece hissediyor. O yüzden gidip de koluna yapışma.
Gel aşk. <laughs>
Ne diyor oğlum? Ne oluyor lan?
Koş, canavar geliyor, canavar geliyor.
Green.
B'ye bas, B'ye bas. Ne yaptın, canavar geliyor.
Tam B'ye bastım.
Hayır, şuna basarsan canavar geliyor. Ha, ikisi yandı. Ya hadi hadi konuşma konuşma.
Beni göremezsin <laughs> altında.
Heh, tamam.
Geliyorum baba baba.
Bırakma beni bağla.
Peki diğer maviş var mı?
Hepsi var. Bir tane daha gelecek bundan sonra.
Ya o maviş ne var? Komşu.
Burada mı lan? Abo şurada sağ tarafta. Aa geliyor, mavili var. Abo mavili var. Ya sen niye çalıyorsun? Oğlum gel, bir şey yok. Yeşili geldi. Çık çık çık. Kaç şundan, kaç, gel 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 ya. Şeye saklan o zaman.
Kutuya saklanın.
Hayır gel gel.
<laughs>
Gel. Şurada en son mavili ama. Tam buradaymış. Ya sen niye paketleri çalıyorsun? Oğlum nereye gidiyor? Bak beni bıraktı öyle olsun.
Yapıştı.
Git öl orada. O kadar.
Buraya gitmeyeceğim mi?
Ne bileyim, gez işte.
Gel.
Kaç tane var sende?
Ne bileyim bir tane var.
Oğlum orada bir tane daha vardı. Onu kim aldı? Ya.
Hadi gel ya.
Gel gel sen bir takip et ya. Ne ağladın ya? Gel. Yani illa dayak istiyorsun ya.
Ya bu niye hızlı gitmiyor? Hızlı git.
Koş koş koş, öndeyim önde.
Lan neredesin ha? Allah.
Şurada.
Saklandım.
Ya gel. <laughs> Ya saklanma artık ya. Burada var mıdır? Kek oturuşuyla baktım, yok. Burada solda. Sola.
Nerede?
Sola değilmiş. Hop hop. Yukarıdan geliyordum aslında. Tam burada yok.
Ya mavili atsalardı bari.
Irkçılık. <laughs>
Lan neredesin? Aa, aa.
La alt tarafı yukarı çıkıyor. Allah Allah ne ağladı ya.
<laughs>
Evet. Bak sana şu dediğim şeylere bak, yoksa oradan canavar çıkarsa tek yok.
Gıda paketini bul ve onları takip edip geri al.
Gıda paketi. Hayır şeysi yapıyorsun herhalde. Şuraya koy. Ortaya git. Saklan.
Saklandım.
Koydun mu sen?
Yo.
Burası orta değilse nereye bulacağız sen? E şunlara koyacaksın. Gel şuraya.
Saklandım.
Ya şuraya ya. Görmüyor musun? Şuraya. Aa, mavili, mavili geldi, mavili geldi, mavili geldi. Vallahi bırak oğlum.
Saklandım.
Vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Ben değilim abi, vallahi vallahi ben.
Kaç, senin arkandan geliyor.
Gitti mi?
Kapandım abi. Abi vallahi ben değilim, onlar hep onlar.
<laughs>
Aç. <laughs> Ya hadi biraz şey bulun ya.
Buraya mı geldi acaba?
Paket bulun ya.
Aa, koydum koydum.
Paket bul. Ya aferin. 5 yaşına daha
Niye saklanıyorsunuz oğlum?
Korkarlar abi. Oy oy. Ya hadi be. Ya nerede şu paket? Ben gerçekten kapandım. Ya etraf araştır.
Yanıyorum yanıyorum.
Ya tamam.
Yanıyorum.
Ne diyor? Anam! <laughs> Ölüyorum. Korktum, altıma sıçtım.
Saklansana oy.
Neler diyor?
<laughs>
Oğlum altıma sıçtım. Abi kim öldü lan? Hayır, kapan kapan, orada şurada şurada. Hemen şurada. O evlat. Aha mal yakalanmış. Oh. Nasıl korktum ya bu.
Ben <laughs>
Orada durmasaydı beni yakalıyordu. Aramızda. Aa, yeşil de geldi oraya. Yeşilin sakın kollarına dokunma. Koridor olsan bile seni yakalıyor.
Orada.
Sen onu o yüzden dedim <laughs> zaten. Direkt yakalıyor seni. O yüzden kollarına hiç dokunma onun. Kutuda olsan bile yakalıyor.
Tam gitti. Oh.
Bu arada oyun biraz zaman geçirirse yerlerini gösteriyor da eskiden. Evet gösteriyor. Tamam ben yakınım. Siz bekleyin. Ben alıyorum.
Bunlar ooo ne yapıyorlar?
Beyblade. Abi vallahi hep onlar. Lan git artık da şunu alak. Allah.
Yeşilli. Bunlar dönüp dönüp arkadaş oluyorlar.
Son dakika oldum vallahi bile yakalıyordum. Tamam geliyorum ya. Bildiğin yoldan alacağım. Gördün de bas ya ama kim uğraşacak onunla. Geliyor mu? Geliyor tabi, abisine gelmeyecek. Şunu koyup gidiyorum.
Babamın ailesini yakalamayacağım.
Şöyle hop döndük. Ve koyduk ve bitti.
Buraya mı geliyor? Ha yok gelmiyor. Bunlar ne? Yem mi?
Aha, değişik değişik şeyler çıkarıyorlar, anlamıyorum. Değişik değişik icatlar var.
Kim?
Bu da yeni canavar.
Biz niye bunu açtık?
Yani abi bak bir tane şey.
Bu ne yapıyor peki?
Bu etrafta full dolaşıyordu. Herhalde bir şey eklemedilerse. Etrafta böyle mal mal dolaşıyor. Etrafta hani girmelik yerler vardı ya. Oralara saklanacaksın veya kutunun içine. Vejeteryan birim ben. Hangisi benim koş?
Oo.
Bir daha söyle.
Bu.
Hani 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 hani. Belli olmuyor ki bu arada, yalan.
Hadi ya başladık.
Uyuu.
Başladık Brawl Stars'a.
Ya ne diyorsun?
Bu gecenin son gecesi.
Tamam ne diyorsun?
<laughs> Makinemi tamir ettikten sonra sana neden böyle olduğunu göstereceğim.
Ya tamam, sen niye dublajlık yapıyorsun?
Ya öyle yazıyor çünkü. Okumayı severim.
Ya bak. Şurada canavar olursa, şurada canavar görürsen şunun içinde.
Aa, baş.
Sakın oraya gitmiyorsun. Sakın. Gel devam edelim. Bir de canavar var etrafta dolaşıyor. Onun için ya aşağıdaki yerlere gidiyor ama o çok hızlı. Bunlar gibi obez değil.
Pis.
Sen niye güldün? Burada burada burada, gel gel geri gel.
Ben saklandım.
Nasıl korku altına sıçtı. Aşağıda o. Öldük ya. Of. Sen neredesin? Seni izleyeyim bari. Sen neredesin ha? Beni ikram. Tamam. Dümdüz ilerle. İlerle.
Ay ödüm koptu.
Gadget'i görünce mi? Bas bas bas. Bas artık o kutuya.
Basayım mı?
Ya git tam ortada bastı. Bak bak gördün mü? Arkadan gidiyor bak. Üstüne gitti. Tam ilerle. Dur dur. Kaç. Kaç. Sana. Hayır dümdüz gitti. Şuraları bir yerleri araştır. Oradan gidiyor lan, ne oluyor oğlum? Köpeğin pusu.
Ama
<laughs> Niye içeri giriyorsun oğlum? Arkada arkada arkada. Tam arkada. Tam arkada.
<laughs>
Ya boş ver oğlum ben.
Evet sen oyna. Al. Al şunu.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Bu çok ağlıyor. Tableti de <laughs> kafam kadar. Oynanmıyor biraz ama. Ama bak.
Evet arkadaşlar.
Bak iş şuradan yol çıkıyor.
Oynuyor şu an.
O yol
Niye turuncuyu beslemiyorsunuz lan? Eşşoğlu eşekler.
bak o şey çıkıyor, şu şey çıkıyor, onu yoksa saldırıyor sana, seni yiyor. Ama öyle şey olunca görmüyor. Nasıl enayilerse artık kutunun içinde.
Oha oha. Oha bu ne oğlum? Tipsize benziyor. Aynı kardeşim. He.
Tamam hadi git ya, hadi ya, hadi ya. Oğlum
Popo yazmış biri. Popo.
YouTube'da böyle bir şey görünmedi. Ya hadi git. <laughs> Orada yolun üstünde kol olman gerek. Lan ne araştırıyorsun sen? Arkadaşım gitsene artık.
Öldüm. Kuzenim
Kuzenim olsun yok.
oynuyor.
Aha.
Hayır. Hayır.
Şarjı bitti. Ağlıyor ağlıyor, şarjı bitti.
Seninki ne oluyor?
Al.
Çabuk ver, çabuk ver.
Lan tabak devrildi. <laughs> Al şunu tak. Bize kondisyon.
Oo.
Canım buluşum çok sevindi. İşte. Kapandı o kapanmamış. Evet arkadaşlar, alıyorsan al. Devam ediyoruz.
<clears throat>
Teknik arızalar dolayısıyla.
Biraz çıldırdık.
<laughs> Bizim el göz koordinasyonu.
Evet, o nereye gidiyor?
Aha şurada var. Hangisi? İlk baş ayıp değil mi? Şuradaki nasıl göremiyorsun sen?
Ben nasıl göreyim? Senin gittiğin yere ben gidiyorum.
Bu arada tek bende varmış. Diğerleri yerleştirmeye unutmuşlar. Hemen izliyorsun değil mi?
Evet. Geliyor, geliyor.
Ananı. Yesene. Göt. Demişsiniz. Baba siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Oğlum ne yapıyorsun? İçine saklan.
Saklansana hadi.
Ya saklanmaz.
Niye?
Korkakların işi. Ben korkak değil. Aa bitti. Yerleştir şunu. Evet.
Final.
Şeyi yapıyorsan dur.
Şimdi kim çıkacak? Biri çıkacak mı?
Ha. Yaşar. Konuşma gelsin.
Acaba?
Bu arada çok fazla şey yapma, hışırdıyor. Zaten hışırdıyor.
Come here.
Zaten ona deli oluyorum ben ayrıca. Çok fazla hışırdıyor. Ne oldu lan, her yer yetişir.
Son 5 kişi arkadaşlar. Niye kutulara saklanıyorsunuz?
Ben saklanıyorum. Ben sadece hangisi? Hangisiyim ben?
Şu ortadaki. Ya görüyorum seni.
Bu arada Beyblade oldu dönüyorlar.
Oh my god. Görünüşe göre bilmem ne bilmem ne. Gücü tekrar bilmem ne.
Ya tamam.
Yedek insanlar olsun. <laughs>
Ya oyunun sonuna mı gidelim?
Şarjı bitti.
Ya ilk o senin yüzünden ya. Bir de şöyle şey gibi çıkıyor döveceğim abi. Ya iyi koş. Ya sen de böyle çevir bekliyorsun. Oğlum o ne lan? Minyon gibi gitti. Arkadaşlar video bu kadardı. Diyecek bir şey bulamadım demek, bir şeyler istiyor musun?
Lütfen.